Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çay keyfi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben yaramı çıkaracağım.
Çıkarma Zeyno. Arkadaşlar benim parmağım da yara oldu. Bir önceki videomuzu da lütfen like ve beğeni atın. Ben şimdi börek yiyorum arkadaşlar. Börek ve çay ama Zeyno kola. Maalesef.
Evet ben çünkü çay sevmiyorum arkadaşlar.
Çay yemeğin hiç olur mu?
Arkadaşlar ben çimenlerde oturmak istemiyorum. Çünkü dikenler batıyor.
Ben çok severim. Bana şu an batıyor ama batmıyor gibi.
Arkadaşlar.
Birisi beni elliyor gibi oluyor öyle. Tabağıma inşallah böcek girmez. Ay! Telefonun üstüne böcek var. Abla!
Bir şey olmaz.
Ay! Bak gitmiş. Lan gel otur otur.
Oturmayacağım ben.
Neden?
Ben bisiklet sürüyorum.
Gel çardağa oturalım.
Ha?
Çardak.
Tamam.
Videoyu durdurup gidelim. Arkadaşlar Zeyno'da hafif bir yaralanma oldu. Bacağı kanadı ve geldi kızımız.
Evet arkadaşlar geldim.
Yanıma otursana.
Yok yok.
Ben de o zaman senin yanına.
Bacağım kanadığı için arkadaşlar birazcık geç geldim.
Evet arkadaşlar. Burası da gölgelikmiş. Bunu nereye sabitleyeceğiz?
Evet.
Ne? Arayı mı sabitlesek? Olmuyor. Bir dakika.
Şuraya koy.
Dur Zeyno. İki tabağın arasına sabitlesek olmuyor.
Şuraya sabitlesek olur mu?
Neyse ben...
Kabını çıkar buraya koy.
Nasıl?
Kabını çıkar buraya koy.
Ha. Ondan sonra
Dursun.
kapsız. Kapsız da oluyor.
Arkadaşlar şu anda
Keşke nasıl? Dur Zeyno, telefonu bir Allah'ıma bırak. Ben telefonu elimde tutarım. Tabakları da bari yaklaştırıyorum. Masa da amma uzakmış.
evet ya.
<gasps> Yazık be. Ay. Zeyno sırtımda böcek. Şaka yaptım.
Arkadaşlar İkra'ya hiç inanmıyorum.
<laughs> Ayaklarını buraya uzat. Çayını da buraya koy. Kolanı pardon.
Nereye?
Fotoğraf yakalım. Çayını da buraya koy. Hayır, kendi ayaklarının ortasındaymış gibi be. Güzel bir şey fotoğraf yakalarız. 3 dakika olmuş. Güzel.
Böreği kim yapmışsa senin annen mi yapmışsa?
İkra. Ha?
Böyle senin annen mi yapmışsa?
Bilmiyorum ki. Hiç güzel değil.
Bence çok güzel, ben bayıldım.
Anne! Börek çok kötü. Börek çok kötü.
Bizimmiş. Ya da bana. Oh heş. Kolana bakalım, bitmiş.
Evet.
Arkadaşlarım kulağına bir şey soracağım. Arkadaşlar kola zararlı. İçinde böcek kanı var.
Duydum.
Ne?
Arkadaşlar kola zararlı, kolanın içinde böcek var.
Değil. Böcek yok da böcek kanı var.
Kan olsaydı.
Araştıralım. Zeno araştır. Video bitsin araştıralım.
Tamam.
Benimkisi bitmek üzere. <laughs> Bence bardağın içine şey koysaydım böreği. Arkadaşlar fotoğraf çekeyim derken olan şeylere bakın. <laughs> Zeno video çıktıymış.
<laughs> Arkadaşlar İkra yalan söylüyor.
Şaka.
Arkadaşlar böyle İkra bak. Bakın. İkra'ya bakın, bana bakın. Şöyle pantolonumu göster.
Bende kot şort var, onda kumaş şort var.
Evet. Baksana bugün de herkes bisikletlerini götürüyor.
Var, pantolon içinde de arı kanı var ha.
Ha.
Vay balı. Kolada da böcek kanı var. Hemen böcek kanı. Vallahi.
Ha?
Allah çarpsın ki kolanın içinde böcek kanı var.
Tamam. Çayın içinde ne var?
Hiçbir şey. Tortu var. Tortu da sağlıklı. Arkadaşlar ilk dakika durdurmam gerek. Arkadaşlar az önce minik bir kazaya uğradım. Çay mı içiyorum? Çay mı? Çay mı?
Ben çay hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Çayı sevmeyen kim vardır? Tabii ki de Zeynep.
Arkadaşlar şimdi İkra bundan sonra arkadaşlarımızla bisikletlerimizi gösterelim mi? Sen şu hani ön kapı var ya. Şöyle koyarsın telefonu, şöyle sürersin, arkadaşlara da gösterirsin.
Nasıl sabitleyeceğiz Zeyno? Sabitlenmiyor ki benim bisikletim sepeti de oynuyor.
Bak bak şöyle gel gel İkra gel.
Zeyno hayır.
Batuhan sana bir şey söyleyeceğim.
Zeyno gel gel video çık.
Oo, seninki eski mi yeni mi? Eski. O bizimkisi yeni bak.
Benimkisi de.
2 yıl oldu bu.
Ha?
2 yıl.
Oha.
Durma şeyin var mı?
Var. Gerek yok.
<laughs> Ha? Yok.
Biz de çay keyfi yaptık.
Nasıl oluyor?
Bu tam burada kızlar çay keyfi yapıyor. Tok.
İkra arkadaşımız ya.
Hüseyin'le biz kaç...
Videoda da olabilir.
Şaka yaptım.
Arkadaşım.
Var ya Zelal getirmeye çalışıyordum. 4 saattir ablası yüzünden.
Hı. Keşke o da gelseydi.
Ay.
Ve ben geçen meryem'de.
Seninkisi nasılmış? İkra'nkisi de şöyle bak.
Zeyno dur dur hayır hayır. Gel.
Kötü mü yoksa?
Ding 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 ding.
Batuhan'ınkisi de çok farklıymış.
Ben de bir basayım arkadaşlar isterse.
Çünkü böyle çok saçma videolar var.
Ama birazcık zor basılıyor.
Ay çok.
Evet, İkra'nkisi kolay basılıyor.
Biz de bunu yolda sürdük.
Çünkü onunkisi çok eskiden gelmiş değil mi? Çok eskiden.
Aha.
Bizimkisi yeni. Aa, ilk önce ben aldım, sonra İkra aldı değil mi?
Hı, biz bulamadık. Babamın 500 TL aldı her benim bisikletimi.
Dur ben getireyim mi bisikleti?
Hayır hayır hayır.
Benimkini eniştem aldı. <laughs> Ve ben bir kuruş bile vermedim.
Zeyno hayır gel. Benim bisikleti getirme. Arkadaşlar Zeyno bisikletini getirdi götür götür dedim ayrı bir videoda.
Zelal gelseydi ben ne yapacaktım söyleyeyim mi?
Ne yapacağım?
Ya bir şey yapacaktım ama.
Kanalına video.
Hayır, benim telefonum mu var sanki ya? Ama var evde.
Annem
Samsung.
benim de tabletim var. Telefonum da vardı ama bozuldu.
Babamınkinde 101 abonem var. Kendi telefonumda içinde şey. Adı neydi?
Batuhan.
Kim o?
Batuhan. Batuhan sen çay şey yapıyor musun? Çay içiyor musun? Çay seviyor musun sevmiyor musun?
Seviyorum neden?
Evet. Ben sevmiyorum da.
Diyorum gelsin video çık. Böyle kesin Zeyno.
Ha? Yok. Ben böyle
Azra çay doldurusu içiyor. <laughs> Okuldaki var ya, herkes senin buranın ne olduğunu merak ediyor.
Telsizdir. Telsizdir.
Bütün konuş.
Şurada nasıl şişti biliyor musun? Anneanneler bir tane dükkan vardı.
Gel gel. Ben sen benim gönlüm.
Merdivenden
Bu ağzındaki bir şeyi.
Ay ay ay.
Batan da bir kere binsin.
Ben bilmiyorum.
Niye?
Kusuyomun içinde su var.
Var ama içinde. Burada değil yani. Çık.
Burada.
İkra, İkra. İkra bırak. İkra bırak. İkra bırak.
<laughs> Arkadaşlar kimseye söylemiyor benim. Ben tatravaliden korkuyorum. Botan bisikletin nerede?
40 kilo.
Ya İkra yap.
<laughs> Botan sen kaç kilosun?
Her zamanki yapacağını yaptı.
Zeyno senden.
Ya oğlum ben yemek yemiyorum.
Oho.
30
Zeyno da
50.
40 40 41.
Hayır, biz de tartıldığında 42 idin, atma.
40 41. Ben hocam teyzemlerde tartıldım.
Oho.
Ha, evet sizde de.
Oha.
Botan nerede?
Bu tişko. Orada.
Botan.
Ana.
Gelsene. Salla. Oha. Gel salla, dayak gel. Aa, salla saklambaç videosu çekelim mi?
Olur. Hadi gerçek. Arkadaşlar videomuza like atın. Havaya bakın, yağmur yağacak bence. Bakar mısınız? Botan yağmur yağacak galiba. Evet ya, hava karardı. Düşünsene gök gürüldüyor, bize şimşek çarpıyor, ölüyoruz. Allah korusun. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bye.